Türkiye'nin bir numaralı gençlik ve müzik televizyonu Number One T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. En güncel magazin haberlerinin yer aldığı Number One Mag başlıyor. Altın Küre ödülleri sahiplerini buldu. Birbirinden ünlü isimlerin katıldığı gecede şıklık yarışı vardı. Jennifer Lopez, Emma Stone ve Kate Hudson gibi isimler giydikleri elbiselerle göz kamaştırdı. Harry Styles yeni sevgilisiyle görüntülendi. Ünlü şarkıcı geçtiğimiz günlerde Nadine'in yirmi birinci yaş günü partisine katılmıştı. Partide ikilinin samimi olması bir yana Harry Styles'ın yaptığı çok romantik bir sürpriz akıllara sevgili oldukları düşüncelerini getirdi. Geçtiğimiz günlerde de U S Weekly bir haber ile ikilinin birlikte olduğunu dile getirmişti. Beyoncé paylaştığı fotoğrafla akıllarda soru işareti yarattı. Instagram hesabından paylaştığı fotoğrafta kuma gömülmüş halini paylaşan ünlü şarkıcı, karın bölgesinin hafif şişkin gözükmesi üzerine hayranlarının hamile mi sorularını sormasına yol açtı. Geçtiğimiz yıl ilişkilerine son veren Katy Perry ve John Mayer'ın tekrar birlikte oldukları konuşuluyor. People dergisinin haberine göre geçtiğimiz akşam Hollywood'da arkadaşlarıyla eğlenen ikili oldukça mutlu bir görüntü çizdi. Number One Mag en güncel magazin haberleriyle sizlerle olmaya devam edecek.